Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben size süper haberlerle geldim diyor ve direkt başlıyorum. Ama öncelikle lütfen kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi ve lütfen sohbet için aşağı yorumlara yazmayı da unutmayın diyor ve hemen başlıyorum. Evet, Skoda'nın yeni kompakt SUV'si yakında geliyor dostlar. Ve bu araç gerçekten bence Skoda'nın uzun zamandır planladığı o güzel SUV olabilir. Niye böyle diyorum hemen söyleyeyim. Önceden de haberini yapmıştım biliyorsunuz. Skoda Enyaq aracı. Skoda Enyaq aracı gerçekten çok şık, çok güzel ve tam bir tarz arabası. Çünkü aslında tam bir aile arabası demek daha doğru olur. Çünkü bizim ülkede kullanım amacı farklı olsa da Avrupa için bu araç tam olarak bir aile arabası olacaktır diye düşünüyorum. 25.000 Euro'dan araç satışa çıkacakmış ve bunun dışında da aracın 2026'nın ortasında yollarda olmasını bekliyorlarmış. Peki siz olsanız Skoda'nın Enyaq aracını alır mıydınız? Daha önceki haberlerimi izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur aracı. Araç 4.1 metre uzunluğunda ve 5 koltuklu bir oturma düzenine sahip. 475 litre bir bagaj hacmine sahip. Bunun dışında 425 kilometre bir menzil vaat ediyor. Ben karşılayabileceğini düşünüyorum bu menzili açıkçası. Bunun dışında Skoda'nın tam bir aile ve gerçekten sağlam iddialarını destekleyen bir araç olduğunu düşünüyorum. Aracın biraz tarzına gelirsek T şeklinde klasik LED gündüz farları aydınlatmasıyla bizlerle ve bunun dışında mat kaşmir bir gövdeyle de çıkan fotoğraflarda bizlerle olacağını görebiliyoruz. Peki bunun dışında başka ne? Aracın verimliliği hakkında ne görebiliyoruz? Şık ve rüzgarı gerçekten de verimli düzeyde aşabilecek bir araç olduğunu görüyoruz ve bu şekilde de aracın gerçekten sağlamlık ve şıklık konusunda ve söylediği 425 kilometre menzil konusunda da başarılı olabileceğini öngörüyorum ben açıkçası. Bunun dışında aracın içinde tabii ki fiziksel düğmeler var. Bunlarla da biliyorsunuz çoğu firma bunları denedi. Özellikle Hyundai bunu denemişti. Sürücünün dikkatinin dağılmaması öngörülüyor. Bunun dışında tabii ki sürüş güvenliği ön planda olduğunu söylüyor Skoda firması da. Araç Volkswagen grubunun elektrikli şehir otomobilleri projesinin bir parçası olarak ortaya çıkacak ve yakın bir zamanda da ben Türkiye'ye geleceğini düşünüyorum. Tabii ki 2026'nın ortasında çıkmasıyla beraber biraz daha sonlarına doğru bizim ülkeye gelebilir ya da tabii ki çıkar çıkmaz gelirse de süper olur. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce ne kadardan gelir? Kullanır mısınız? Yoksa aile arabası olarak hangi elektrikliyi tercih edersiniz diyor ve gerçekten de günün en verimli ve en güzel haberlerinden birine geçiyorum.
Renault Clio'nun, biliyorsunuz ülkemizde üretiliyor Renault Clio'nun bazı modelleri ve uzun zamandır aramızda olan Clio'nun değiştiğini belirtmek istiyorum ve gerçekten çok mutluyum. Eski Renault Clio'nu bence tam bir ara arabaydı. Yani nasıl bir ara arabaydı? Tasarım olarak, tasarımdan bahsediyorum. Ne çok şık, ne çok kötü, ne şirket arabası ne aile arabası. Ki Clio'nun bizim alıştığımız şekilde, bence benim alıştığım şekilde, ki benim küçüklüğümün ilk arabalarından biri Clio'ydu. Hani ben küçükken annemle onu kullanıyorduk biz. Herkese hitap etmesi lazım. Aileye de hitap etmesi lazım, şirkete de, kullanacak kişiye de, bekara da, evliye de, herkese bence hitap etmesi lazım. Çünkü Clio bizim için öyle bir arabaydı. Türkiye için söylüyorum bunu. Aracın şu anda tam elektrikliye benzeyerek dışarıdaki tüm araçların tasarım diline biraz daha yaklaştığını söyleyebilirim. Bu şekilde de gerçekten şık olduğunu da bence söyleyebilirim. Aracın dış tasarımı gerçekten öncelikle şöyle başlıyor. Araç sizi şöyle karşılıyor zaten. Sağ ve sol ön tamponlarda bulunan LED gündüz farlarıyla karşılıyor. Onların üstündeki o özellikle bu LED farların arasındaki ızgarayla tamamlıyor. Ki çok şık bir ızgara bence. Ona değineceğim zaten. Onun üstünde iki tane klasik farlar. Ancak bu farlar gerçekten değiştirilmiş ve çok güzel konumlandırılmış. Aracın tasarımsı olarak rüzgar geçişi gibi çok güzel ve temiz bir geçiş var. Ancak arkada bir anda 90 derecelik bir bagaj, özellikle bagaj tarafında bir kesim var. Araç aslında bence arka tarafa doğru çok şık ve güzel gelip bagaj tarafında çok hızlı kesmişler. O yüzden de araç biraz daha hani devam varmıştı sanki biri makasla almış gibi duruyor. Bunun dışında aracın arka stop lambaları bence gerçekten geleceğe bir göz kırpma ve Renault 5'e de ya da diğer Austral gibi araçlara da gerçekten yenilikçi bir tasarım dili getirmiş durumda. O yüzden de ben aracın stop lambası kısmını gerçekten çok beğendim. Onu beğenmeyenler olmuş ama ben kişisel olarak çok hoşgörülü davranıyorum oraya. Bence çok şık görünüyor. Onun dışında aracın bu ön panjurunda ise gerçekten elektrikli gibi görünmesini sağlamışlar. Yani bu nasıl olmuş? Hava çıkışlarında biliyorsunuz bir hava girişi var normal araçlarda. Elektriklerde bu çok kullanılan bir şey değil. Ancak Renault amblemlerini böyle birleştirerek sanki orasının ön tamponla bir olduğunu göstermeye çalışmışlar ve bence de çok güzel görünüyor. Bunun dışında aracın tasarımı ise biraz küçük ve sportif görünüyor. Klasik bir Renault. Bunun dışında aileye de iş yerine de kullanacak her kesime neredeyse hitap ettiğini söyleyebilirim Renault'un. Bunun dışında İç tasarımına geçecek olursak hız göstergeleri bence normalde kullanması gerektiği, yani o gösterge paneli koca bir ekranı heba etmiş durumda. Yani sürücünün gördüğü ekran sadece küçük bir dikdörtgen ama kullanacağı ekran en az 2,5 katı bir ekran. Orayı kullanabilirlerdi ama ben biraz daha burada açıkçası maliyetlerden kaçıldığını görebiliyorum. Bunun dışında aracın bilgi eğlence ekranı neredeyse konumlandığı yerin hepsini kullanmış. Tabii ki bir tık daha sürücüye dönük. O yüzden de gerçekten sürücü tarafından sürüşün aksamaması için konumlandırılmış. Bunlar çok güzel detaylar. Ancak bilgi eğlence ekranı biraz daha büyük olabilirdi ve birbiriyle bağlantılı bir ekran kullanılmak yerine bunun yerine tamamen bağımsız iki ekran kullanılmış ki zaten sürücü tarafında olan ekranın da sürücü tarafındaki ekran demek için birkaç kişiyi çağırmamız gerekir buraya şahit olarak. Çünkü çok küçük ve çok minik bir ekran diyebilirim. Bunun dışında aracın motor seçenekleri full hibrit E-Tech versiyonu 160 beygir güce sahip ve %40'a varan bir yakıt tasarrufu vaat ediyor bizlere. Bunun dışında o aracın 0-100'ü 8.3 saniye, bence çok güzel. Bunun dışında aracın maksimum speed'i ise 170 diyebilirim sizlere. Bu bence güzel ve ortalama değerler ki Renault gibi bir araba için çok güzel değerler. Ancak şurada biraz sekteye uğruyoruz. Aracın bunun dışında 1.2 litrelik 115 beygirlik bir gücü var. Başka bir motor seçeneğimiz de bu. Ancak bu motor seçeneği 10.1 saniyede sıfırdan 100'ü görebiliyor. Bence şu anki teknolojide 1.2 motorda 10.1 saniye biraz fazla olmuş diyebilirim Renault için. Çünkü en azından bir 9.5 saniye falan olsa güzel olabilirdi ama 10.1 saniye bence biraz fazla bir rakam. Bunun dışında da her iki motorda da 6 ileri EDC şanzımanla seçebiliyorsunuz tabii ki bu motorların hepsini. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Renault Clio mu alırsınız? Yoksa başka bir araç mı alırsınız? Bunun hakkındaki, bu Bursa'da üretilecek araç hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlara paylaşın diyor ve ufaktan kaçıyorum. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.